Başlayabiliriz. Söz hakkı alan misafirlerimizden ilk olarak birer soru rica edelim. Daha sonra zamanımız kalırsa ikinci sorularını alırız. Buyurun.
Kaya Temel, Dili İş Postası. İlk 45 dakikada Hatayspor'un rakip takımın sürekli futbolcuları vakit geçirmeye yönelik faullerden sonra yerde yatması ve daha sonra ikinci yarıda Galatasaray'ın verilmeyen bir penaltısı var. Bu konu hakkında düşüncelerinizi almak istiyorum.
Tabii iyi geceler. Şöyle bir şey var. Herhangi bir takımın oyun planı, oyun düzeni, yaklaşımına ben doğal olarak bir şey diyemem. Ama bunun çaresini bulacak kişi hakemdir, hakemlerdir. Şimdi burada yıllardır da bunu söylüyorum. Ya kardeşim, vakit geçirmesi bir şeyi değiştirmez. Ben nasılsa vakti sonra eklerim demek futbol adına doğru bir yaklaşım değildir. Çünkü oyunun bir momentumu vardır. Siz momentumu kaçırdıktan sonra sabaha kadar koyun. 10 dakika, 7 dakika, 5 dakika koyun. Öyle bir şey olmaz. Oyun oyunluktan çıkar zaten. Hakemin de görevi oyunun devamını sağlamaktır. Oyunu oynatmaktır. Oyunu daha güzelleştirmektir. 85. dakikada, 87. dakikada vakit geçiren bir maç boyunca, bu maç için söylemiyorum, genelde konuşuyorum. Çünkü benim ne herhangi bir kimseye, ne kuruma, ne kuruluşa pek söylediğim bir şey yoktur. Hak etmediği sürece kimse. İlk yarıda 4 kez doktor girdi. Sadece bunlar 5 dakika, 5 dakika 58 saniye. 4 dakika verdi. Şimdi dolayısıyla rakip istediği gibi oynar. İster yatar, ister kalkar, ister vakit geçirir, ister topu birine verir. O onun düşüncesi. Ama buna müsaade etmeyecek olan hakemlerimiz. O yüzden ben o tarafa doğru bakış açımı çeviriyorum. Penaltı diyorsunuz. İlk yarı korner pozisyonunu Nelson'la olanı zaten bence anlatmaya gerek yok ama ikinci yarı enteresan bir pozisyon var.
Diagne kaleciye faul yapmadı. Yapsa bile erken düdük çaldınız. Bırakın ne olacaksa olsun. Ya gol olursa? Çünkü kendi oyuncularına çarptılar. Yani düdüğü erken çaldığınız zaman olan golü zaten daha önceden diyorsunuz ki VAR'ı da kaldırdım ortadan ve ben gol olursa o sıkıntıya girmeyeyim demektir o. Kendi oyuncularla sakatlandılar. Velev ki Diagne faul bile yapsa bir bekleyin bir dakika, çalmayın düdüğü. Yani ilk yarıdaki pozisyon için ben şunu diyebilirim. Ben iddiayla bunu hep söylüyorum. VAR hakemlerinin aktif hakemlerden olmasından yana değilim. Değilim. Bir hafta sonra maç idare edecek. Şimdi şöyle bir örnek vereyim. Geçen hafta Babel'in ayağına basılan pozisyona Türkiye'de taraflı tarafsız herkes penaltı ve kırmızı kart. Oyun zaten 2-0. 3 de olabilir, olmayabilir de. Şimdi oradaki VAR kardeşimiz bu hafta Alanya'da aynı pozisyona sarı kart gösterdi. Allah'tan bu sefer VAR ikaz etti. Gitti bu sefer döndü kırmızı kart gösterdi. Yani ben onların bir hafta sonra böyle şeylere maruz kalmasının çok doğru olmadığını düşünüyorum. Yani çelişkiler yumağı kendi çağırmadı, şimdi kendi... Bunlara gerek yok. Orta hakem bence buna konsantre olmalı. VAR hakemi de tamamen o uzmanlık alanına konsantre olmalı diye düşünüyorum.
Burhan Can Terzi.
Burhan Can Terzi, Ajans Spor. Hocam genç bir sporcu Oğulcan Çağlayan. Geçen sene Galatasaray'a transfer oldu. Rizespor bir dava açtı, bir karar verildi tazminat. Sonra Galatasaray yönetimi, eski yönetim, yeni yönetim gerekli hukuki müdahaleleri yaptı. Tahkim kurulu itirazı kabul etti. Buna rağmen Türkiye Futbol Federasyonu Oğulcan'ın lisansını çıkarmadı. Siz Sayın Başkan Burak Elmas, Rizespor Kulübü ile çözeceğinizi söylediniz. Hatta çözdünüz de, siz de ifade ettiniz. Sonrasında Rizespor'un ilgisi olmayan bir konuyla alakalı bir madde koydurmak istendi Sayın Başkan'ın ifadelerine göre. Ve durum bu noktaya geldi. Ortada genç bir sporcunun hayatı da söz konusu, kariyeri söz konusu. Bir de iki kulübün durumu ve federasyon söz konusu, neler söyleyeceksiniz?
Evet, açıkçası ben çok açık yüreklilikle bu konuları kendi aramızda halledebileceğimizi söylemiştim.
Halletme noktasında iki tarafın çalışan profesyonelleri müthiş de bir çalışma yaptılar bizim tesislerde, Florya'da. Sonunda da 3 aşağı 5 yukarı oyuncular, işte rakamlar neyse anlaşıldı. Ben de Avrupa'daki maçtan önce bana sordunuz, bunu tüm samimiyetimle açıkladım. Fakat ondan sonra federasyon, Rizespor, Galatasaray bazı konular gelişti. Doğal olarak ben bu konuların uzağında kalmak istiyorum ama Sayın Başkanımız ve ikinci Başkan zaten hukuki taraflarını veyahut rahatsız oldukları tarafları anlattılar. Burada ben olaya başka bir pencereden bakmak istiyorum. O konu bir şekilde Galatasaray ile Rizespor arasında halledilir. Halledilmelidir. Camialar arasında bunlar halledilir. O gün de söylemiştim. Ama burada çeşitli milli takımlara Türkiye'ye hizmet etmiş bir Oğulcan var. Milli oyuncu olarak. Belki daha da edecek. Bizim faydalanamadığımız bir Oğulcan var. Onun da bu konulardan bir hayli sıkıntılı olduğu bir ortam yaşıyoruz. Tabii işin başka boyutları açıkçası ben o taraflarda olmak istemiyorum. Ama gönlüm tabii bir an evvel Oğulcan'ın oynayabilmesi, iki tarafında bir noktada buluşması iki camianın da, ama tabii bakalım zaman neler gösterecek. Ama Oğulcan'ın oynamamasından üzüntü duyuyorum tabii ki.
Erhan Adıgüzel.
Habertürk Erhan Kaan Adıgüzel. Hocam bu soruya ek olarak bir Marcao'ya verilen 8 maçlık ceza ile alakalı 2-3 maç verilebilirdi ama bu olaylardan dolayı 8 maçlık gibi bir şey geldi diye hep konuşulan şey bu. Bir bunu eklerseniz sevinirim bununla alakalı. Bir de Steaua Bükreş Teknik Direktörü de biraz önce
Tek soru alalım. Daha sonra
Tek tek sorular. Sonra tekrar gelirse bir daha hep 2-2.
hepsi zaman kalmıyor sonra daha diğer arkadaşlar için.
Neydi soru?
Marka
Marco. Orada benim bildiğim kadarıyla taban 5 diye biliyorum ben. Yükseğe de 10 diyorlar ama yükseğe 8 daha evvel ona uygun bir ceza verdikleri için 8'i zaten tahmin etmek çok zor değil. Kopyacılardır onlar. Valla Marco'nun hareketi yanlış olabilir ama Mümkün olan da en yüksek cezayı verdiler. Burada Galatasaray Kulübü olarak doğal olarak hiçbirimiz itiraz edecek değiliz tabii ki. Tasvip etmediğimiz bir şeyi kalkıp da savunacak değiliz ama oyuncu bizim oyuncumuz sonuç itibariyle. Ona sahip çıkmak da bizim görevimiz. Kızmak ne kadar görevimizse, gereğini yapmak ne kadar görevimizse öteki türlüsü de bize yakışan bir şey. O da çünkü nadim olduğunu, hatasını anladı, özrünü dilemeye çalışıyor. Hoş bir şey değildi ama açıkçası sorunuzdan yani oradan bir şey bekliyor muydunuz siz? Az bir ceza filan. Ben beklemiyordum. Yani mesela ben gittiğim zaman biliyorsun daha önceleri yazıyorlar zaten. Oradan alıp birileri kaç maç yiyeceğimi filan yazıyor, söylüyor televizyonda. Onun için bizim kulübümüzün kurullarla ilgili zaten benim de daha önceden yıllardır söylediğim şeylerin aşağı yukarı aynı fikirde olduğu çok açık. O yüzden Marcao'nun cezasını yani daha öyle 2-3 sizin dediğiniz gibi imkan yok. Mümkün olsa daha da çıkarırlar.
Yalıncan Sarpel, daha sonra abi.
Türkiye Gazetesi Yalıncan Sarpel. Hocam tebrikler. Transferle ilgili Roman basın.
Çünkü affedersin orada veren değil sadece veren, gönderen, bakan, sevk eden herkes var orada.
Daha önce sizin de beğendiğinizi söylediğiniz Morutan'la ilgili Romanya'dan bugün hem başkanı hem de teknik direktöründen çok net açıklamalar geldi Galatasaray'la anlaşıldığı yönünde. Bu transferde söylenen gibi bir bitme noktasına gelinmiş midir ve hocam buna bağlı olarak yeni transferler de beklenirken gönderilecek isimlerle ilgili son durum nedir acaba?
Arkadaşlar Galatasaray kararlıdır bu konuda. Genç, izlediğimiz yetenekli oyuncuları transfer ediyoruz. Bu planımızdan vazgeçmiş değiliz. 8 Eylül'e kadar transfer devam ediyor. 10 Eylül'de Türkiye Futbol Federasyonu'na liste vereceğiz. 14 yabancı maksimumuyla. 2 Eylül'de de UEFA listemizi vereceğiz. Bu iki tarih arasında bazı oyuncularımızla görüşüyoruz. Bazı oyuncularımızla talep var. İnşallah sonlandıracağız. Ve Galatasaray Yaptığı plan içerisinde demin de söylediğim gibi yüksek gibi görünebilir bazı bonservisler ama özellikle kendi maaşlarının daha az olduğu bir prensip silsilesiyle devam ediyor. Gerek başkanımız ki bizatihi transferlerde sağ olsun kendisine teşekkür ederim. Bizatihi kendisi arıyor, kendisi ilgileniyor. Yöneticilerimizle beraber hepsine teşekkür ederim. Ve biz bu planı uygulamaya devam ediyoruz. Morutan'da beğendiğim bir oyuncuyu söylemiştik. Daha önce de arkadaşlarımızın izlediği. Sağ olsun. Serüvene nasıl başladığımızı da biliyorsunuz. 15'lerden 10'a, 12'ye, 11'e, 10'a, 9'a, 8'e falan öyle geliyoruz. Teşekkür ederiz. Haberlerini alıyorum. Biraz beklerseniz çok az. Galatasaraylılar da çok az beklesinler. Ufak tefek şeyler kaldı. Her an kulübümüz zaten geldiği zaman Galatasaraylıları da bekletmez. O ve kafamızdaki bazı diğer planlar da var. Bunları oluştuğu zaman, tam olduğu zaman sizlerle paylaşmaktan hiç imtina etmeyiz. Ama bitti demeden de bitmemeli, değil mi? Sadece skorlar değil yani. Bir şeyler de bittiği zaman biz bitti demeliyiz. Onun için ki buna alışkınsınız bizim tarafımızdan biliyorsunuz. Yine öyle yapalım. Bir genci daha, yetenekli bir genci daha katmak istiyoruz. Çok da kısa bir, küçük bir nüans var.
Erman Gönülşen.
Hocam iyi geceler. Türk futboluna ve Galatasaray'a birçok genç oyuncu kazandırdınız, yetiştirdiniz. Bugünkü kadroya ve oluşmakta olan kadroya baktığımızda 11'e 20'li yaşlarının başında birçok oyuncu var. Bu sezon hem yarışırken hem de yetiştiriyorsunuz aslında bir bakıma.
Evet.
Saha kenarında bu size nasıl hissettiriyor? Nasıl bir duygu yoğunluğu içerisindesiniz? Bunu merak ediyorum.
Güzel bir soru. Evet, Türk futboluna birçok genç kardeşimizi hediye ettiğim söylenebilir. Dokunduğum, yardım ettiğim veya vesile olduğum, ne derseniz deyin. Onları da büyük oyuncu olarak görmek de çok insanı mutlu ediyor. Ben gençlere çok güveniyorum. Hayatım boyunca da güvendim. Yardımcılarım da genç. Ben de genç antrenörlüğe başladım. Ben de genç futbolculuğa başladım. Ben de genç, çok genç A milli takımda oynadım. O yüzden çok güveniyorum gençlere. Hele şimdikilere güvenmemek elde değil. Y ve Z kuşağı, özellikle Z kuşağı yakın bir gelecekte Florya'da da yerini alacak. Var ama daha fazla kafamda başka bir plan var.
Bu yaş almış veya tecrübeli dediğimiz, yaşı ne olursa olsun doğru ve iyi profesyonellerin bizde olmayacağı manasına gelmesin. Ne hepsi çok tecrübeli olur, ne hepsi tam genç olur. O karışımın fazlası genç olacak ama öyle görünüyor. Şimdi mesela çok kısa süre girmesine rağmen Barış'ın birkaç hareketi beni çok mutlu etti. Daha çok şans alacaklar. Daha oynayacaklar. Çarşamba, Perşembe, Pazar, Perşembe, Pazartesi. Pazartesi, Perşembe oynuyoruz. Bu hiç kolay değil. Binlerce kilometre gidiyoruz. New York'un yarısına gittik İskoçya'ya. Oradan yarısı da o kadar daha gitsek New York zaten. Yani dolayısıyla bu yorgunluklarda paylaşımlar çok önemli. Ve o gençler, bizim onlara öğretmek istediğimiz şeyler Galatasaray formasının, Galatasaray büyüklüğünün, Galatasaray'ın ne olduğunun farkına varıp bu formayı o duygularla taşımasını sağlamak. Artı teknik olarak eksikliklerini, fizik olarak eksikliklerini tamamlamak, taktik anlayışını geliştirmek, onu geliştirmek. Herkesin geldiği noktadan daha ileride olduğu bir gerçek. O yüzden çok mutlu oluyorum onları başarılı görmekten, çok çalışarak o formayı almalarından, hatta zaman zaman o formayı aldıktan sonra hafif kaprislerinden, böyle büyük oyuncu havalarını birdenbire takınmalarından ki hepimiz yaptık bunu. Onlardan da hoşlanıyorum. O bir güven ve ben oldum duygusudur. Ki onu ben çok hoşlanıyorum ondan. Bazıları hoşlanmaz ama ben hoşlanıyorum böyle dik adamlardan, kendine güvenenlerden. Onlardan daha çok lazım bize. Ve Galatasaray kendinden istenen, oyuncu da isterse her oyuncunun da ederi tamamsa vermekten de çekinmez. Ederini bulduktan sonra vermekten de çekinmez. Kim olursa olsun. O yüzden bu sirkülasyonun ancak Galatasaray'ı hem sahada hem dışarıda başarılı edeceğine inanıyorum ben.
Son bir soru rica edelim. Süremizi Sezgin Bey buyurun. Daha önce elini kaldırmıştı. Tek soru lütfen.
Hocam iyi akşamlar. Tek soru.
Lütfen.
Hafta içinde yönetimin yaptığı açıklamalardan sonra, kurullarla ilgili yapılan açıklamalardan sonra camianın tamamen birleştiğini, tek yürek olduğunu gördük hocam. Hocam siz Futbol Federasyonu olsun, kurullar olsun, hakemler olsun, dış güçler olsun. Oynanacak ligde daha çok başında olmamıza rağmen etkili olacağını düşünüyor musunuz? Ya da şöyle sorayım, sizin saha içinde mücadelenizin, sadece saha içindeki mücadelenizin başarıyı getireceğine inanıyor musunuz? Teşekkür ederim.
Senin soruna zaten bekliyorum böyle bir soru senden yani. Tabii tabii yani yok şey için değil. Şöyle bir cevap vereyim. Biz sahada iyi oynar isek, biz sahada iyi mücadele edersek ne olursa olsun bizim başkanımız ve yöneticilerimiz bizi koruyacaktır. Galatasaray'ın hakkını arayacaktır. O yüzden benim şimdi teknik konunun dışında herhangi bir söylemeye gerek yok. Zaten gereğini başkanımız da, yöneticilerimiz de hepsi yapıyorlar. O zaman biz teknik adamlara düşen sahanın içinde kalmak, teknik sınırlar içerisinde kalmak, haksızlığı onlar çünkü ifade ediyorlar ve biz Galatasaray'ın hakkını kimseye yedirmeyiz diyorlar zaten. Yani senin soruna böyle cevap versem kusuruma bakmasın.
Teşekkür ederiz.
Pardon, size haksızlık oldu onun için. Buyurun, son soru.
Sağ olun hocam. Emre Tanrıver, GZT Spor. Hocam bugün 3 yerli futbolcuyla başladınız. 3 yerli futbolcuyla başladınız bugün.
Evet.
Daha sonra 4'e döndünüz. 3 ile bitirdiniz. Cuma akşamı Sayın Sergen Yalçın'ın bir açıklaması olmuştu. Bazen oyun planında olmadığı halde yabancı oyuncu sokarken yerli futbolcu sokmak zorunda kalıyoruz diye. Bu mevcut yabancı kuralı sizin oyun şablonunuzu ve oyuncu tercihlerinizi nasıl etkiliyor?
Açıkçası algoritma gibi duruyor bu sınırlamalar. Yani matematiği iyi bileceksiniz. Yanınızda iki tane sadece bunlara reaksiyon gösteren aman bir dakika dördüncü Türk'ü sokmayalım veya bir Türk çıktığı zaman bir Türk daha o biri olur. İki yabancı çıkarıp bir Türk gibi daha birçok şeyler olacak. Şimdi tabii Futbol Federasyonu'nun uhdesinde, tasarrufunda olan bir şey ancak listeyi gördünüz mü? Listeyi nelerden oluşuyor? 97 doğumlulardan bu kadar Türkiye'den yetişmiş, Galatasaray'dan, kendi takımından yetişmiş, 8 yabancı burada 6, birçok soru var. Halbuki ya A listesi bu, B listesi de bu dense çok daha basit olur. UEFA gibi. Onun için Herhalde son yıllardaki yükselen Türkiye Ligi'nin kalitesi, dışarıya ihraç ettiğimiz oyuncu sayısı göz ardı edilmemeli. Ama yani Türk futbolunun kurtuluşu herhalde bunda buldular. Çünkü yani açıklamalar beni doyurmuyor. Futbol kamuoyunu tatmin ediyor mu bilmiyorum. Biz zaten geçen sene diyor ilan ettik. Böyle olacak. Tamam oynuyoruz ama birçok sıkıntı olacak. Şimdi seneye 4 sonra 5 diyor. Böyle bir ülke var mı? Örnek var mı bilmiyorum. Aynısı.
Hocam Romanya'da yabancı sınırı var. Şu an kaldırmayı düşünüyorlar.
Romanya'da var.
Romanya'da bu kadar iki ülkeden bilmiyorum ama kaldırmayı düşünüyorlar.
Bu tarafta var mı?
Onlar da kaldırmayı düşünüyorlar yani.
Yani peki. Dolayısıyla yaptık oldu. Peki biz de oynuyoruz işte. Diyecek bir şey yok. Esasında çok şey var da sezona iyi başladık. Açıkçası zaten ne dediğimize bakılıyor. Aman bir iki hafta hiç olmasa sevk edilmeden idare edelim. Müsaade ederseniz. <laughs> Hepinize iyi geceler. Görüşürüz.
Teknik direktörümüz Ömer Erdem maçın değerlendirmesini yapacak. Varsa sorularınızı yanıtlayacak. Herkes hazır mı?
İyi akşamlar.
Hocam buyursunlar.
Evet, tabii bugün karşımızda oyun kurgusu oturmuş, sezonu erken açmış ve şu ana kadar Süper Lig'de belki de en fazla birlikte oynayan bir oyuncu grubu karşımızda vardı. Oyunsal anlamda bizden tabii ki öndelerdi. Bir de bizim bu sezon geçen sezonla kıyaslarsak ilk 11'de neredeyse 8 tane oyuncumuz değişti. Yeni oyuncular geldi. Bunların çoğu da ilk defa Süper Lig'de oynuyorlar. Gelen arkadaşlarımızın çoğu da kampın ikinci bölümünde, hatta son bölümüne geldiler. Tabii ki biz Galatasaray'ı analiz ederken özellikle savunmadan çıkarken baskı yapıldığında sıkıntı yaşadığını tespit ettik. Ve nitekim öyle bir 10-15 dakika baskıyla başladık. Kazandığımız top sonrasında golü bulduk. Ama sonra ister istemez belki de oyuncularımızın işte skoru koruma amaçlı Galatasaray'ın baskısına daha fazla birinci ile ikinci bölgeye çekilip burada pas aralarını kapatmaya çalıştık. Ama bunda da başarılı olamadık açıkçası. Birbiri zaten daha önce geldiğini gösterdi girdikleri pozisyonla. Nitekim 1-1 devreye girdik.
İkinci devre iki tane oyuncu değişikliğiyle orta sahayı daha dirençli hale getirip işte kazandığımız toplarla kontratağa çıkabiliriz diye düşüncesiyle bir oyun formatına döndük. Burada da açıkçası savunma kısmını iyi yaptık. Hücum anlamında kazandığımız topları belki final paslarını biraz daha etkili kullanabilseydik belki daha fazla pozisyona gelebilirdik. Ama değerlendirmeyi az evvel de söylediğim gibi geçen sene çok coşkulu bir oyuncu grubu vardı. O da birden oluşmadı. Birkaç hafta sonra bunu oturtturduk. Şimdi yine amacımız inşallah önümüzdeki dönemlerde daha fazla çalışıp inşallah yine taraftarlarımıza, Türk futbol izleyicilerine yine keyifli bir Hatayspor yaratmak istiyoruz. Çok gol pozisyona giren, hücum futboluna öncelik veren ve izleyenlere de keyif veren bir oyuncu grubu, bir takım yaratmak istiyoruz. Tabii buna bir zamana ihtiyacımız var. Galatasaray takımını da tebrik ediyorum. İnşallah biz de bundan sonraki süreçte bir an önce toparlarız, daha iyi sonuçlar alırız.
Var mı sorumuz? Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.